Sevgili Samandağlı hemşerilerim, 2019 yerel seçimlerinde siz değerli vatandaşlarımızın oylarıyla seçilmiş olduğum Samandağ Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi Meclis üyeliğimle birlikte yürüttüğüm Samandağ Belediye Başkan Yardımcılığı görevinden bugünkü tarih itibariyle belediyemizin İnsan Kaynakları Müdürlüğü birimince tarafıma yapılan tebliğ ile Belediye Başkanı Sayın Refik Eryılmaz tarafından herhangi bir gerekçe gösterilmeksizin Belediye Başkan Yardımcılığı görevinden almış bulunmaktayım. Görevde bulunduğum süre içerisinde herhangi bir ayrım yapmaksızın yasalar çerçevesinde gerektiği yerde inisiyatif alarak ve zaman mefhumu gözetmeksizin gerek Samandağ Belediyesi'nin imkanlarını, gerek Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını, bazen de kendi maddi imkanlarımı kullanarak tüm Samandağ halkına hakkaniyetli ve eşit bir şekilde hizmet etmeye çalıştım, hizmet ettim. Bugün tarih itibariyle Samandağ Belediye Başkanlığı görevim sona ermiş, Samandağ Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyeliğim devam etmektedir. Samandağ Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi olarak siz çok değerli halkıma bu sancılı süreçte depremin yaralarını sarma adına her zamankinden daha fazla hizmet etmeye devam edeceğimi belirtir. Bugüne kadar şahsıma göstermiş olduğunuz teveccühten dolayı başta siz çok kıymetli halkıma, sayın muhtarlarımıza, kamu kurumları müdür ve personellerine, çok değerli mesai arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Kamuoyuna saygıyla arz